Herkese yeniden merhaba. Pages, Numbers ve Keynote serisinin ikinci videosu Numbers'la devam ediyoruz. Numbers bende Dock'ta vardı. Açtım ya da siz diğer yöntemlerle uygulamayı açabilirsiniz. Yeni bilgisayarlarda kurulu şekilde geliyordur. Hemen şuradan yeni belge diyoruz. Bu uygulama Excel'in bir alternatifi gibi yaratılmış. Çok fazla özelliği benziyor ama Excel'in yerini tutabilmesi bence mümkün değil. Excel başlı başına bir dünya. Bu yüzden kıyaslamak çok doğru olmayacaktır. Fakat yine aynı sebeple ben Excel'e lisans parası ödemek istemiyorum. Mac kullanıyorum ve Numbers benim işimi görecek kadar özelliğe sahip diyorsak bu uygulamayı kullanabiliriz. Korsan veya lisanssız bir yazılım kullanmaktansa elimizin altındaki bu yazılımı değerlendirmiş oluruz. Numbers da tıpkı Pages gibi birden fazla şablonla size yardım etmeye çalışıyor. Güzel hazırlanmış şablonları var. Biz yine boş tablo üzerinden gidelim. Excel'e aşina olanlar bu ekranı biraz garipseyebilirler. Standart olarak bu şekilde geliyor. Tablonuzun bir ismi var. Tablonuz beyaz bir yerin üzerinde. Şu anda 22'den G'ye kadar bir tablo hazırlanmış şekilde. Şu aşağıda bir tane ok işareti var. Buradan tutup çektiğinizde sağa sola aşağı yukarı aynı anda büyütüp küçültebiliyorsunuz. Veya tek bir eksende bunu yapmak istiyorsanız hemen ilgili bölgenin üzerindeki noktaya tıklayıp yukarı aşağı sağa sol yaparak tablonuzu genişletebiliyorsunuz. Bu tablo serbest bir ekranın üzerinde bulunuyor. Sabit bir yerde değil. Tablomuz aslında şu oynattığımız kadar arkadaki büyük bir tuval. Standart bu şekilde geliyor. A sütunu ve birinci satır bu şekilde farklı renklendirilmiş halde geliyor. Zaten tablo mantığında da üst tarafta kategoriler, sol tarafta da sıra numaraları olarak hazırlanıp sunuluyor. Sizin isteğinize bağlı yapmış olduğunuz tablolar dışında bu şekilde yapılması önerildiği için size direkt sıfırdan böyle bir şablon sunuyor. Standart olarak burada kategori ekle ve özet tablo kısımları yer alıyor. Bunlara birazdan geleceğiz. Şu ortadaki menüyü inceleyelim. Ekle diyerek hızlı formüller veya yeni bir formül başlatabiliyorsunuz bu şekilde. Bunu yapmanın bir kolay yolu da herhangi bir hücreye tıklayıp eşittir'i seçmek, yine fonksiyon kısmını size açacaktır. Numbers'ın bir özelliği, eşittir'e basıp fonksiyonu açtığınızda tıkladığınız her bir hücreyi toplama olarak alıyor ve ard arda toplamış oluyor. Normalde Excel'de bu böyle değil. Her tıkladığınızda bu hücre değişir. Ekle deyip toplam dediğim zaman direkt toplama olarak açar. Az öncekiyle aynı işlemi yapar. Bu sefer farklı bir fonksiyon kullanarak bu işlemi gerçekleştirir. Diyelim ki şuraya ortalama kısmını ekleyeceksiniz. Şu üstteki değerleri direkt size buraya ortalama olarak alır. Fakat üstte herhangi bir değer olmadığı için şu anda aşağıda kırmızı bir üçgen levha görüyoruz. Ben buraya Bazı değerler yazacağım ve otomatik olarak bu değerlerin ortalamasını buraya yazacak. Diğer formüller de, diğer hızlı formüller de yine aynı mantıkta çalışıyor. İstediğinizi istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Profesyonel tablolarda biz tablo içerisine internetten veri de çekebiliyoruz. Hatta bununla ilgili bir kestirme videomuz var. Kendi veri tabanımızı hazırlayıp buradan Excel içine, daha doğrusu Google'un Sheets'in içine veriyi çekip kullanmıştık kestirmemizde. Numbers'ın içinde direkt hisse senedi verisi diye bir seçenek var. Acaba müşteri kitlesini mi düşünmüşler diye insan bir soruyor kendine. Neden ben buraya hisse senedi ekleyeyim? Bastığınız zaman size direkt bu şekilde bir yer açıyor ve siz de buradan hisse senedi verisini buraya çekebiliyorsunuz. Ben tabii ki küçük bir iki deneme yaptım. Siz buraya Apple'ın hissesini ekleyebildiğiniz gibi Türkiye'den bir iki şirkette ekleyebiliyorsunuz. Direkt buraya. Daha sonra bu veriyi istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Hemen şu altta özellik kısmı yer alıyor. Buradan ilgilendiğiniz kısmı direkt olarak veriyi ekleyebiliyorsunuz. Yani buraya adını, yan tarafa da yine aynı hisse senedinin değerini ekleyebilirsiniz. Bu verileri bu şekilde kullanabilirsiniz. Bahsetmiştim bu tablo bir tuvalin üzerinde ve ben bunu istediğim şekilde kullanabiliyorum diye. Yanına bir tablo daha ekleyebiliyoruz. Diyelim ki şöyle bir tablo ekledik. Bu tabloyu da yine farklı bir tabloymuş gibi, ki zaten farklı bir tablo, istediğim yere yerleştirip farklı amaçlarla kullanabiliyorum. Buna ayrı bir isim veriyorum. Ayrı veriler çekiyorum. Bu noktada Excel'den biraz ayrılıyor. Sayfa yapısı yine burada da var. Ben sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 gidebiliyorum. Fakat aynı sayfaya farklı tablolar ekleme fikri biraz tuhaf ve aslında güzel olmuş. Denenebilir. Tablolar deyince tabii ki aklımıza grafikler de gelmesi çok normal. Çünkü grafikler en fazla tablolardaki verilerle beraber kullanılınca anlamlı oluyor. Buradan grafikten istediğimiz grafik tipini seçtikten sonra grafiğe veriler ekleyebiliyoruz. Diyelim ki şuradaki veriler, şuradaki veriler, şuradaki veriler gibi farklı verileri ekliyoruz. Tabii ben seçiyorum ama aslında bu pasta grafiği tek veri aldığı için sadece üstleri aldı galiba. Boşluğa tıklayınca düzeldi. Buraya 10 diyelim. Herhangi bir şey oldu mu? %100 bu varmış. Buraya 20 dersek. Evet, veriler yavaş yavaş gelmeye başladı. 30 dedik. Burada bir verimiz yok. 40, 50, 60. Bu şekilde verilerimizle grafiklerimizi oluşturabiliyoruz. Güzel tarafı grafikleri istediğimiz şekilde hareket ettirebiliyor oluşumuz. Şöyle bir şey öğrenmiştim. Bu tarz tablo programlarını çoğu kişi hizalı düzgün yazı yazmak için kullanıyor. Tabloların hizalanmasından dolayı. Burada bir de metin özelliği var. İsterseniz tablodan bağımsız istediğiniz yere bir metin dosyası ekleyebiliyorsunuz. Bu herhangi bir tablo verisi olarak değerlendirilmiyor. Bunu tablonuzun istediğiniz yerine etiket olarak, label olarak konumlandırabiliyorsunuz. Şekiller yine aynı şekilde.
Pages'te de anlattığımız gibi detaylarına girmemize gerek yok. Ekliyoruz. Biçime tıklayıp farklı özellikler verebiliyoruz. Ortam yine aynı şekilde tablomuza istediğimiz verileri, buradaki verileri tabii fotoğraflar, müzikler gibi bunları ekleyebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Buraya kadar geldik, bitirdik. Şimdi bu tablonun özelliklerine gelelim, farklılıklarına gelelim. Buradan biçime tıkladığımız zaman tablo seçili, tablonun içi seçili. Tablonun özelliklerini kontrol ediyoruz. Bahsetmiştim, şurada yukarıda bir satırda belirlenmiş bir alan var. Bir de A sütunu olarak burada var. Hemen şurada üst bilgi, ben bunu 0 dersem bu sütundaki kısmı silmiş olacak. Şurada şekilden de belli oluyor, üstte bir bar var. Ben burayı 0 yaptığımda satır kısmındaki alanı da temizlemiş oluyor. Şurada da alta ekleyebiliyorsunuz. Fakat eklediğiniz zaman sadece çizgiyi kalınlaştırıyor. Diğerleri gibi farklı bir renk olarak seçmiyor. Tablomuzdaki satır ve sütun sayılarını şuradan, şuradan veya şuradan ayarlayabileceğimizi söylemiştim. Bir de buradan ayarlayabiliyoruz. Ben 15'e 4 bir tablo istiyorum dersem 15 satır 4 sütundan oluşan bir tablo yapacaktır bana. Tablomuzu buradan tutup seçiyoruz ama aslında tablomuz şu satırlarla sütunların arasında olan kısım. Şurada bir tablo konturu, renk ve kalınlık kısımları var. Kalınlıktan göstereyim. Bu tablonun etrafındaki çerçeveden bahsediyor. Bunu şöyle bir şey yapabiliyormuşuz. Tabloyu da işin içine bu şekilde dahil edebiliyormuşuz. Excel'den alışık olanlar biraz tuhaf karşılayabilirler. Tablomuzun yatay, dikey kılavuz çizgileri yine hücre bazlı. Fakat kılavuz çizgilerini ortadan kaldırabiliyoruz. Tablodaki verileri tek ve çift olarak ayırırsak farklı renklerde görmek için manuel yapmak yerine şurada dönüşümlü satır rengi diye bir kısım var. Buraya seçip buradan belirlediğimiz diğer renk çift sayılara, çift sayılı satırlara geliyor. Tek sayılar yine beyaz olarak kalmaya devam ediyor. İstediğiniz rengi seçip farklı bir görünüm yaratabiliyorsunuz. Bir de bunun üstüne şöyle alt bilgi, üst bilgi ekliyoruz. Şöyle değiştirdi. Şimdi çift sayılar beyaz, tek sayılar renkli oldu. Şöyle karışmasın diye. Şöyle biraz arttıralım. Tablo gibi tablo görünsün. Şimdi tabii bilenler bilir, bilmeyenler öğrenir. Hemen şurada veya şurada her bir satırın, sütunun genişliğini ayarlayabileceğimiz bir kısım vardır. Burada bir de ekstradan şöyle bir kısım var. Biz istersek böyle adım adım buradan satırımızın, sütunumuzun genişliğini, yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Kimsenin gelip bunu buradan ayarlayacağını düşünmüyorum. Şuraya yazarım. Gelir şuradan da ayarlarım yani. Çiçek gibi de olur. Hücrelerimizin biçimiyle ilgili olan kısmı da şuradan ayarlıyoruz. İstediğimiz kısmı seçtik. Hangi tip olması gerektiğini seçtik. Buradan da ilgili ayarları yaparak renklerini, çizgilerini belirtip farklı bir biçim ayarlayabiliyoruz. En çok kullanacağımız kısımsa metin kısmı, fontla ilgili kısımlarımız, hizalama ile ilgili kısımlarımız hepsi burada yer alıyor. Buradan istediğimizi seçip uygulayabiliyoruz. Yerleştirme kısmı da tablonun geneliyle ilgili bir kısım.
Buradan konum bilgileri biz tabloyu oynattığımızda değişiyor. Büyüklük de yine aynı şekilde tablonun boyutuna etki ediyor. Hücrelere değil, tablonun geneline etki ediyor. Şimdi boş bir tabloyla çalışmak çok mantıklı olmayacaktır. Ben bunu sildim, çıktım. ChatGPT'den bir veri seti oluşturmasını istemiştim. Buradaki bütün veriler uydurmadır. Eğer buradaki veriler gerçek verilerinizle eşleşiyorsa bunun sorumlusu biz değiliz. ChatGPT'dir. Belli başlı promptlarla oluşturmuş olduğumuz bir tablo. Şimdi burada isim, soyisim, yaş, kilo, cinsiyet, medeni hal gibi ekranda görmüş olduğunuz bu verilere bağlı bazıları birbiriyle eşleşen bazı kısımlar var. Ben diyelim ki şurayı tamamen alfabetik halde istiyorum. Tabi buraları bilmeyenler için anlatıyorum. İlgili sütuna gelip artan sırada dediğimiz zaman burayı alfabetik bir hale getiriyor. Şu anda sadece isim soyisim kısmı bir alfabetik düzende ilerliyor. Bunun üstüne gelip ben yaşa tıklarsam yaşı küçük olanı yukarı alacak. Diğer bütün veriler buna bağlı olarak düzenlenecektir. Az önce buraya yapmış olduğumuz alfabetiklikten eser kalmadı mesela şu anda. Ama istersek karışık filtrelemeler oluşturabiliyoruz. Şuradan sıralama seçeneklerine geldim ve birden fazla filtre, birden fazla sıralama kuralı oluşturacağım. Mesela şu anda ters alfabetik olarak dizili olmasını istiyorum ben buranın ve azalan sırada dedim. Önce yaş, sonra kiloyu sıralandırmak istiyorum. Sütun ekleye geldim, dedim ki yaş. Yaşları artan sırada yaptı. Yaşlarım 22, 25, 26 diye gidiyor. Bir sütun daha ekledim. Kilo dedim ve şöyle bir şeyle karşılaştım. Şu anda mesela 27 yaşındakiler burada. Bunların kilolusu da sıralı. Benzer durumu 28'de de görebiliyoruz. 60, 62, 75 diye gidiyor. Yani birden fazla sıralama durumunu buradan değiştirebiliyorum. Önce yaşa göre sıraladım, sonra kiloya göre sıraladım. İstersen bir de maaş skalası eklerim. Maaş skalası da artandan başlar. Her bir yaş için önce yaşı, sonra kiloyu, sonra maaş skalasını sıralayacak şekilde düzenler. Yine 28'den görebiliriz. 28'leri şöyle ayırmış. 28'lerin içindeki 60 kilolar böyle. Bu 60 kiloların maaş skalası da yine artan şekilde dizayn edilmiş. Şimdi ben bunların hepsini sileceğim. Tekrar burayı alfabetik olarak düzenleyeceğim. Burayı kapatalım. Özet tablo kısmına gelelim. Şimdi burada bir tablomuz var. Ben bu tablodan farklı şekillerde özet çıkarmak istiyorum. Pivot tablo yani bilenler için. Özet tabloya bastım ve benim tablo birimi direkt olarak buraya aldı. Şu an ikinci sayfadayız fark ettiyseniz. Burada sütunlar, satırlar ve değerler var. Ben sayfa 1'deki bu verilerimi kullanarak buraya bir özet tablo çıkarmak istiyorum. Mesela nasıl? Cinsiyetleri satıra koysun, erkek kadın diye ayırsın. Bunların içinden bir yaş sıralaması yapsın. Cinsiyetin altına yazdım. Erkekleri yaşlarına göre, kadınları yaşlarına göre ayırdı. Bunların sigara kullanım durumlarını da Bu şekilde yazsın. İsim soyisim kısmında değerleri atıyorum ve bana bunların sayısını veriyor. Şu anda ben kendi sıralamama göre önce erkek olanlar, daha sonra yaşları ve bunlar sigara kullanıyor mu gibi bir özet oluşturdum bu şekilde. Ben sigara kullanımını başa alacak olursam şurada sigara kullananlar evet hayır, bunların içerisinde erkekler kadınlar, hayırlar içerisinde erkekler kadınlar diye tablomu değiştirmiş olacaktı. Ya da çok farklı bir şey tutup maaş skalasını satıra koyup ödediği vergiyi de sütunlara koyduğum zaman yine isim soy ismi değerlere koyduğumda satırlar kısmında maaş skalası, sütunlar kısmında ödediği vergiler ve içerisinde de kişilerin olduğu, kişi sayılarının olduğu bir tablo elde etmiş oldum. Neden buraya kadar anlatıyorum? Excel kullananların büyük bir kısmı zaten bu tarz özellikleri kullanıyorlar. Çoğu formül birebir Excel'le aynı. Üstelik Mac kullanıyorsanız bu yazılım sizin için ücretsiz ki zaten Windows tarafında yok. Bir de son olarak şu kategori ekle kısmına geleyim. Bu da özet tablodan farklı olarak bizim mevcut tablomuzu biçimlendiriyor. Bunun bir benzerini ben Excel'de görmemiştim. Varsa da bilmiyorum. Eğer varsa ve bilenler varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. Ben burada kategori ekle diyorum. Mesela memleket diyeceğim. Benim tablomu memlekete göre ayırdı. İzmirliler, Ankaralılar, İstanbullular ve Bursalılar olarak buraya ayırdı. Özet tablo oluşturmak yerine direkt olarak benim tablomu değiştirdi. Sıralamanın bir değişiği. Yani ben bunu sıralayabilirdim. Buradan sıralı dersem, yani az önceki haline geleyim. Şöyle. Ben buradan memleket kısmına gelip sıralı dediğimde yine Ankaralılar, Bursalılar, İstanbullular, İzmirliler diye ayıracak. Ben yine bu sıralama kurallarını istediğim şekilde ekleyeceğim, düzenle diyeceğim, farklı sıralama kuralları oluşturacağım. Fakat çok daha farklı bir görünüm elde ediyor bu kategori kısmı. Özet tabloyla sıralama kurallarının bir birleşimiymiş gibi. Ben buraya geldim mesela yaş dedim. Yaşlarına göre ayırdı. Yaşın altına bir de medeni hal diyorum. Az önce gösterdiğim özet tabloda olduğu gibi 32'nin altına bir evli bekar açtı. 42'nin altına bir evli açtı ama bekar olmadığı için böyle bir kategori yok. Yine aynı şekilde 35-33 diye gidiyor. Bu şekilde daha da detaylandırabiliyorsunuz ve bu görünümü tablonuzu değiştirerek yapıyor. Tabii en başa geleceğim. Benim tablom kaç kişilik? 52 kişilik bir liste. Bu tablonun binlerce kişiyi içerdiğini düşünün. Belki de böyle bir veri setinde kullanışlı olabilecek bazı içerikler bunlar. Bu video da sandığımdan uzun sürdü. O yüzden burada keseceğim. Eğer Numbers'la ilgili daha detaylı bir video istiyorsanız, formüller bazlı bir video istiyorsanız hemen şuradan yeni bir sayfa açarak onu da gösterelim. Yine eşittir dediğimizde şu yan tarafta çıkan formüller, fonksiyonlar var. Bunlarla ilgili detaylı bir video istiyorsanız ben de buraları inceleyip biraz daha detaylı öğrendikten sonra farklı bir video çekebilirim. Excel'den ben çoğu özelliğini kullanıyorum aslında. Çok detay olacağı için girmiyorum. İsteyen olursa ayrı bir video çekeriz diyelim. Şunları kapatalım. Daha sonra da videomuzu kapatalım.
Beni hemen şu sol altta çıkan Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.